Biz et yiyemiyoruz, hayvanlar da saman. TÜİK verilerine göre Aralık 2021 ile Haziran 2025 arasında sadece 3,5 yılda kuzu eti fiyatı %660, dana eti %616 zamlanmış. Aynı dönemde tavuk eti %241, balık da %359 zam görmüş. Hal böyle olunca kırmızı et tüketimi kişi başına 22,9 kilodan 16,6 kiloya düşmüş. Yani ne dana ne kuzu. Yetişebilenler tavukla balıkla karnını doyurmaya çalışıyor. Ama iş bununla da bitmiyor. Hayvan yemi, samanı, silajı da cep yakıyor. Saman fiyatları bu yıl %50'ye yakın artmış. Buğday ve arpa samanının tonu 4000 ila 5000 lira arasında gidip gelmeye başlamış bölgelere göre. Mercimek samanı ise rekor kırmış durumda. Tonu 15.000 lirayı aşmış. Kuraklık yüzünden saman üretimi de az biliyorsunuz. Arz az, talep çok. Fiyatsı ortada. Mısır silaj fiyatı günlük takip ediliyor çünkü günde 300 liralık artışlar yaşanmaya başlanmış. Bir anda 2500 liralara kadar çıkmış. Üreticiler çiğ sütün litresinin en az 25 lira olmasını gerektiğini söylüyor. Yoksa gebe inekler bile kesime gitmek zorunda kalacak diye de ekliyorlar.